Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Dershane'nin <clears throat> dokuzuncu bölüm birinci sezondayız. Artık ikinci sezon gelecek hafta, bir hafta gelecek. Zaten onuncu bölüme geçemedik hala. E onu yarın yaparız. Tamam neyse. Konuyu anlatayım. <clears throat> Bugünkülerden e, okulda kalacaklar arkadaşlar. Dört tane öğrencimiz var zaten. Hadi geçelim. Ya okula gelisim yoktu ya. Biraz, biraz kötü hissediyorum ya. Huh, kapıyı da kapatalım. Ah, evet. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Hadi geçelim. İşte tahtaya yazalım. Şurada. Evet çocuklar. Evet. Evet anladınız mı çocuklar? Hocam oradaki soruyu anlamadım ya. Bana anlatabilir misiniz? Ama çocuğum bak bu ders gibi söylüyorum. Ama sana anlatacağım. Tekrar anlatıyorum. iki artı iki dört eder, tamam mı? Burada da bilmiyorsun. Evet. Tamam. Aa, çok sıkıldım be. Ya bir şeyler yapmak istiyorum ya. Aa, buldum. Okulda da teneffüste okulda kalacağımızı söyleyeceğim. Evet çocuğum, anladın mı beni? Evet hocam, şimdi anladım. Arkadaşlar e, zilin çalması iki dakika kaldı. Şimdi gideceksiniz. En azından hadi siz hazırlanın. Lafı uzatmayalım. Arkadaşlar benim bir fikrim var. Okulda bugün kalalım mı? Sıddık sen aklını kaçırdık. Bizi disipline verseler ne olacak? Okulda atsalar ne olacağını düşünemiyorum. Arkadaşlar biraz mantıklı düşün. Bakın zaten yarın okul olacak sabah. Biz de o sınıfa gideceğiz zaten. Biraz normal, eskideki gibi normal hareket edeceğiz zaten. İyi fikir de ama aramızda aramızdaki birisi evde kalsa. Bugün ve yarın benim ailem evde değil. Benim de ailem evimde değil. O zaman birazdan yavaşça toplanalım. Tamam o zaman ben çantamı topluyorum. Ben de. Çocuklar ne konuşuyoruz? Hadi çabuk. Geliyoruz hocam. Çocuklar ben gidiyorum. Ba anahtarı ben bunun üstüne koydum. Siz bu anahtar kilitleyersiniz sınıfı. Sonra gidersiniz, tamam mı? Hadi ben gittim.
Bugün çok yorucuydu ya. Neyse gideyim. Çocuklar çok şanslı. Hadi saklanmaya bir yer bulalım. Evet aynen. Oh şükür. Bugün hocana hiç akıl edemezdim. Arkadaşlar tuvalette saklanalım mı? İyi fikir ama bizi burada çabuk kurarlar. Birinci sınıf odasına girebiliriz. Oraya hiç kim girmiyor. Bütün anahtarlar kapının üzerinde. Tamam o zaman. Hadi yavaştan kalkıp gidelim. Tamam. Çocuklar hadi biraz çabuk gelin. Geliyoruz. Bizi bekleyin, bizi de geliyoruz. Ya neden beni sözcü bırakıyorsunuz? Ben çok korkuyorum. <laughs> Burada korkacak ne var ki? Bence çok eğlence olacak Sıddık. <laughs> Umarım. Zaten senin fikrindi. Keşke demeseydim ya. Çocuklar burası birinci sınıfın odası. Hadi açalım. Arkadaşlar geldik. Oo, bunların sınıfında bilgisayar mı var ya? Bu sınıfı tanıyorum. Burada para kazanmışlar koymuşlar. Burası çok ürkütücü değil mi? Sıddık ne konuşuyorsun? Burası bir sınıf. Arkadaşlar sakin ol. Bizi burada bulacaklar. Ne bileyim ya. Tamam bak senin için sakin kalacağım. Burası çok güzel. Evet bence de. Arkadaşlar bu videoyu bölüyorum. Artık onuncu bölüm yani son bölümümüz. İkinci sezona geçiyoruz zaten. Yani onuncu bölüm karne videosu olacak. Çok güzel olacak. O zaman geçelim videomuza. Hadi arkadaşlar saklanalım. Buraya saklanalım mı? Olur. O zaman tamam. Tamam o zaman gidelim.
Çocuk sofrası çok havasız değil mi? Bence normal. Bence de. Evet komiserim, bir alt sınıfa geldim. Evet komiserim, geldik şimdi her tarafa bakacağım. Geldiyse geldi, odaya ara. Hadi biraz çabuk ol. Sonra gidelim.
Tamam komiserim.
Hiç, hiç kimse yok. Ha tamam, o zaman gidelim. Komiserim her yeri aradım. Hiç kim yok. Şimdi gidebilir miyiz? İşte tamam ya, tamam gidelim. Üf. Heh, burada mıydın sen? Sizi bek. Evet komiserim, sizi bekliyordum. İyi bari. Hadi gidelim. Çocuklar hadi çıkalım buradan. Bence de. Hadi okulda gidelim, ben çok korkuyorum. Aynen bence de. Şimdi ailemiz evimizdedir. Hadi, hadi gidelim.